Samsun'da elektrik ustası iken akıma kapılarak yaralanan Fethi Bol, mesleğini bırakıp bir arkadaşının tavsiyesi üzerine çalmasını dahi bilmediği kemençe imalatına başladı. Gülsen Sanayi Sitesi'nde kiraladığı atölyede kardeşi ve arkadaşıyla ayda 600 kemençe üreten Bol, başta Almanya, Belçika ve Hollanda olmak üzere birçok ülkeye de kemençe ihraç ediyor. Kemençe çalmasını bilmeden kemençe ustası olduğunu belirten 32 yaşındaki Fethi Bol, yaptığı açıklamada kemençeyi dünyaya tanıtmak istediğini söyledi.
İşte önceden elektrik işi yapıyorduk, yüksek gerilim işi. Tamamen tesadüf oldu. 2002 senesinde başladık. Yaklaşık 12 senedir bu işi yapıyoruz. Çeşitli ülkelere yolluyoruz. Avustralya, Almanya, İngiltere, Japonya, Türkiye genelde her yere yolluyoruz. Profesyonel veya amatör amaçlı. Yani bütçesine göre, herkesin bütçesine uygun kemençe yapmaya çalışıyoruz. Yani abartılı fiyatlarda değil. Genelde ardıç, erik, kiraz, dut ağacı bu gibi ağaçlardan, meyve ağaçlarından yapıyoruz. Aylık amatör kemençemizi 500-600 civarı yapıyoruz. Profesyonel kemençelerde 10 tane, 15 tane şeyine göre değişiyor, kalitesine göre. Evet.